Evet sevgili arkadaşlar, bağlanabildik mi? <clears throat> Burada olan var mı? Bir taraftan ben şöyle kontrollerimi yapayım. Gelenler olduğunda da başlayalım sohbete. <clears throat> Madame Curie selam dedi. Merhaba. Ulusalcı merhaba hocam dedi. Merhaba Ulusalcı. Evet sevgili arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Şöyle bir duruma geldik artık. Sene başında hadi diyelim ki Ağustos gibi başladınız çalışmaya. Çınar iyi akşamlar diyor. İyi akşamlar Çınar. Ağustos'un ortası gibi başladığınız çalışmaya diyelim. Ve bugün 31 Ekim. Yani 2,5 ay geçti. Dolu dolu geçmiş olması gereken 2,5 ay. Şimdi sevgili arkadaşlar, şunu öncelikle söylemek istiyorum. Zamanı önünüzde kalan zamana bakarak değerlendirmeyin. Bu ne anlama geliyor? Hani şunu düşünürsen, işte önümüzde ne var? Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, bir de Haziran'ı sayarsam 8 ay var. İşte o 8 ay çok büyük bir zaman gibi görünmesine rağmen belirli bir minik zamanmış gibi geçecek. Niye? Şöyle. Şimdi sen Ağustos'ta başladın ya, daha bir 10 ayım var diye düşünüyordun. Bir de şimdi düşün, Ağustos'ta başladığın zamanla şu anki zaman arasını gördüğün gibi geçirdiğin zaman şöyle gözlerini kapatıp bir açtığında 3 saniyede her şeyi düşünebildiğin kadar kısa bir zaman. Dolayısıyla zamanı değerlendirirken sevgili arkadaşlar, önünüzde kalan zamana göre değerlendirme yapmayın. Çünkü önünüzde kalmış olan o zaman arkanızda bıraktığınız zaman kadar hızlı geçecek. Dolayısıyla nasıl oldu ya, birden Mayıs ayına gelmişiz gibi bir duruma düşebilirsiniz. Onun için elinizde bulunan zamanı iyi değerlendirin ki geriye dönüp baktığınızda evet, ben çalışmam gerektiği kadar çalıştım, uğraşmam gerektiği kadar uğraştım ve sonuç buraya geldi diyebilin. Bunu öncelikle söylemiş olayım.
Sefa selamlar hocam, iyi akşamlar demiş. Eyvallah, iyi akşamlar Sefa, hoş geldin. Hocam ben mezunum, dedikleriniz gerçekten de çok doğru. Zaman çok çabuk geçiyor. Evet sevgili <laughs> arkadaşlar, hani bir taraftan da şunu söylemek lazım, ifade etmek lazım. Şimdi ben hep şeylerde de söylüyorum, işte seminerlerde de söylüyorum, işte okul ziyaretine gittiğimizde de söylüyorum, öğrencilerle karşılaştığımızda da söylüyorum. Hep şöyle bir olay var. Şimdi efendim işte siz çalışırsınız, işte ne bileyim ben iş hayatından bahsediyorum. Çok para kazanırsınız. Sonra bir ara kaybedersiniz parayı. Sonra tekrar kazanırsınız. Olur yani, hiç problem değil. Ne bileyim ben işte araba alırsınız, sonra satmak zorunda kalırsınız ama sonradan tekrar alabilirsiniz. Hiç problem değil. Belirli bir başarıyı elde edersiniz. Bir aşağı doğru iniş olur. Sonra tekrar yükselişe geçebilirsiniz. Hiç problem değil. Bunların hepsini yapabilirsiniz ancak zaman. Zamanı kaybettikten sonra zamanı tekrar kazanamazsınız. Tekrar aynı zamanım olur diye düşünmeyin. Çünkü hani maddenin, eşyanın tabiatı gereği bizim ne yaparsak yapalım kazanamayacağımız, geri elde edemeyeceğimiz tek şey var. O da zaman. Aynen böyle olacak. Mesela şöyle düşünün. Liseye başladığınız günden bugüne kadar şöyle bir düşünün. Geçmişten bugüne zamanı dediğimde 3-5 saniyede düşünür geçersiniz. Ama düşünsenize koskoca bir lise bitirdiniz siz o zamanda. Dolayısıyla sınava kalan zamanı da böyle değerlendirin sevgili arkadaşlar. Efendime söyleyeyim, sınava daha çok var diye düşündüğünüzde emin olun fırsatları kaçırma ihtimaline daha çok yaklaşmış olursunuz. Daha çok olayı kaçırma durumuna denk gelirsiniz. Onun için lütfen ama lütfen zamanı değerlendirmeyi, zamanı doğru değerlendirmeyi lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Onu söyleyeyim. <clears throat> Düldül diyor ki abi sınava çalışıyorum diye annem sürekli atıştırmalık <laughs> getiriyor. Dün kan kustum, bugün hastaneye gittim, şeker başlangıcı dedi. Bu kadını <laughs> nasıl durdurabilirim? Yemeyerek. <laughs> Yani getirilen her şeyi yemek zorunda değilsin biliyorsun. İki sefer, üç sefer yemezsen artık gelen şeyler azalır. Sonunda daha sağlıklı bir duruma <laughs> gelirsin. Ne bileyim, aklıma ilk gelen bu oldu.
Madame Curie yani Belinay, hocam gözleriniz nasıl oldu diyor. İyi, gözlerim iyi. Biraz bazen puslu görüyorum ama şimdilik iyi. Bakalım hadi Allah bir sıkıntı çıkmaz ileride. Roblox, fizik 9. sınıf çok or ne demek bilmedim, bilemedim. Herhalde kolay anlamında mı ya da boş anlamında mı söylüyorsun bilmiyorum ama 9. sınıf müfredatında şu anda çok bir şey yok. Ulusalcı diyor ki hocam listede en çok 9. sınıfı lisede en çok 9. sınıfı özledim. Çok güzel geçmişti diyor. Aynen 9. sınıf heyecanlıdır. Ortaokuldan liseye geçmişsin, abi olmuşsun, abla olmuşsun. Heyecanlı bir zamandır. Lisenin en sıkıntılı, en tehlikeli dönemi 10. sınıftır. <laughs> 10. sınıfta tökezleyen, 10. sınıfta çalışmayı bırakan sevgili kardeşlerim maalesef ipin ucunu kaçırma konusunda daha fazla şey oluyorlar. Daha fazla ipin ucunu kaçırıyorlar. Onu da ben yaşantılarımdan görüyorum. Deniz Ejder, abi ben fizik yapamıyorum. Hep 10 alıyorum. Nasıl 100 alabilirim? <laughs> Bunun tek olayı var. Kavram öğreneceksin ve çalışmayı bırakmayacaksın. Deniz Ejder. Rastgele harflerden oluşmuş bir isim. Hocam oğlunuz geçen sene mi girdi sınava? Yok, oğlum bu sene 12. sınıf. O da yan odada çalışıyor. Umarım. <laughs> Nail Karaburut diyor ki hocam 12. sınıfım. Evet, süper. 12. sınıf en aktif, en verimli çalışabildiğiniz sınıf sevgili arkadaşlar. Onun için 12. sınıfı iyi değerlendirin. Genelde de 12. sınıfta alınan puanlar en yüksek puanlar oluyor. Bunu da söylemiş olayım size. Peki. İlhan Kurt, Audi Servis ne Regensburg Audi Servis selamlar, çalışıyoruz. İyi akşamlar, rastgele, rastgele geldi. <laughs> Eyvallah. Tamam. Bizden de selamlar. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar. Şimdi telefondaki yayını bitirip şeye geçiyorum. Soru çözümü yayınımıza geçiyorum bilgisayardan. Hadi hep beraber soru çözümü yayınına gidelim. Beraber soru çözmeye başlayalım sevgili arkadaşlar. Hadi birazdan, hatta birazdan değil şimdi başlatıyorum. Haydi görüşürüz. Burada kapatıyorum.